Yemin yeni sezonunda neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Yeni sezonda Cavidan Reyhan'a yaptıklarını yeni gelen karaktere yapmasın diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim arkadaşlar. Geçen sezon Leyla diziye veda etmiş ve Narin karakteri diziye katılmıştı. Peki yeni sezonda neler yaşanacak? Narin Reyhan'ı yaşatmakta kararlıdır. Reyhan'ın çocuğu doğurmasına kesinlikle izin vermiyor Narin. Reyhan'ın yaşayıp yaşamayacağını yeni sezonda göreceğiz. Büyük ihtimalle Reyhan başarılı bir şekilde doğumunu gerçekleştirecek ama bildiğimiz gibi Özge Yağız Yemin dizisinden ayrıldı. 3. sezonda Reyhan karakterine başka bir kişi hayat verecektir. Kemal ve Narin aşkı ise yeni sezonda tam gaz devam edecektir. Önceki bölümlerde Leyla ile Kemal aşkı pek de güzel değildi. Ama Kemal ile Narin birbirlerine çok yakıştılar. Hatta Emir ve Reyhan'dan daha çok sevenler var Kemal ve Narin'i. Cavidan'ın diziye veda etmesini isteyen birçok izleyicimiz var. Bizler de kesinlikle Cavidan'ın ölmesini ve diziye veda etmesini istiyoruz. Tabi Cemre de diziden çıksın, Talaz da ama Cavidan olmazsa dizide izlenmeyecektir. Cavidan kötülük yapmaya devam edecektir. Bizim görüşümüz yeni sezonda Cemre ile Talaz dizide olmayacaktır. Ama Cavidan tam gaz diziye devam edecektir. Ayrıca Cavidan Reyhan karakterini canlandıracak olan yeni oyuncuya tıpkı Reyhan'a yaptığı gibi kan kusturmaya devam edecektir. Peki sizlerin yeni sezonla ilgili fikirleriniz ne? Neler olsun istiyorsunuz? Görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk sen haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Ben sorayım.
Merakla bekliyor olacağız burada.
Yok, ben sorayım. Biraz özel olacak ama fotoğrafları neden çeviriyorsun? Herkes çok merak ediyordu. Fotoğrafları genelde çeviriyorsun ya. Herkes çok merak ediyor Twitter'da.
Ama ben önüme geldiği gibi paylaşıyorum. Yani çevirmiyorum.
Evet, genelde çeviriyorsun böyle.
Belki çevrilmiş halini görüyorsunuz. Siz bana gelen çevrilmemiş halini.
Peki o zaman. Ama Twitter çok merak ediyordu da. Ve bu arada herkesin sana çok çok selam var. Tabii Özge'ye de. Böyle.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum. Ben Emir yüzünden geldim buraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Emir Tarhun işine ne zaman güvenmeye Başlayacak. Ne zaman onun söylediklerine inanıp eşinin yanında olacak? Bunu çok merak ediyorum.
Yemin ediyorum ben de çok merak ediyorum. Heyecanla o günün gelmesini bekliyorum böyle. Bakalım çok uzun sürmeyecektir ya. Bence artık her şeye hazırlıklı olmalıyız. Yani şu an biz çok heyecanlı bölümler çekiyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Kusura bakmayın tekrardan aldım ama benim anneannem sizin çok hayranınız. Geçenlerde ameliyat oldu. Midesinde kis vardı diye. O kadar çok hayranız ki ameliyata girerken bile yeni bölümünü sordu bize. <laughs> Rica etsem şimdi kamera videoda şu an. Rica etsem selam gönderebilir misiniz?
Adı ne?
Şaziye Ergin.
Şaziye anneanne çok geçmiş olsun. Bizi izliyormuşsun. Selamını aldık. Teşekkür ederiz. Seni seviyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Herkes gibi ben de çok heyecanlıyım. Bir ay içinde iki kere ameliyat oldum. Uzun zaman hastane odasında kaldım. Ve internetten hep sizinle geçirdim hastanede vaktimi. Bana böyle bir şey oldunuz, böyle bir şifa gibi bir şey oldunuz. Bir de bütün hayatımı size göre programladım. Yani böyle yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, ödev yaptırıyorum, işimi yapıyorum. Diyorum akşama misafirim var. Eşim diyor ki hani kim diyorum, hani yemin dizisi oyuncuları Emir Tarhun geliyor diye. O da bana biraz kızıyor. <laughs> O da bana kızıyor biraz. Bir de bir şey sormak istiyorum. Emir Tarhun değil de Gökberk Demirci bir enstrüman olsaydı hangisini olurdu? Çok teşekkür ediyorum sizleri çok.
Değerli ziyaretçilerimiz şu an imzaya başlayacak.
Bir sorun var ama ile Ceren karakterinin arasında çelişen, kavuşamayan iki tane aşığı izliyoruz. Ve biz artık Emir'le Özge'nin dışında Dışında Kemal'le Narin karakterini daha çok takip etmeye başladık. Ve bununla ilgili sizin senaristlerle ilgili hiç yorumunuz olmuyor mu? Biz çünkü sosyal medya kanallarına yeterince yorum yazıyoruz. Sizlerin bu konularda hiç senaristle görüşmeleriniz olmuyor mu?
Şu an geliyor zannedersem, değil mi? Öncelikle hoş geldiniz İzmir'de. Şimdi bizim senaristlerimiz, biz tabii senaryo ile ilgili yorum yapmamız doğru olmaz. Bizim vazifemiz başka. Her dizide ya da her filmde izleyicinin sevdiği farklı karakterler olabiliyor. Siz bizi kendinize yakın hissedersiniz. Başka bir arkadaşımız Gökberk'le Özge, yani Reyhan'la Emir'i kendisine yakın hissedebilir. Bunlar çok doğal, çok normal bunların olması. Senaryomuz her şeyi tam soruyu bir daha hatırlatır mısınız? Başında senaryoyla ilgili bir şey sormuştunuz bana. Aynı şey dönüyor dediniz değil mi? Şimdi reel hayatta da öyle değil mi zaten? Yani çok hızlı gelişmiyor hayat. Biraz yavaş gidiyor bazı konularda. Bizim de onun için işleyişimiz hem günlük dizi olduğumuz için hem de senaryonun akışı doğrultusunda olağan bir şekilde ilerliyor. Cemre'yi, Ceyda'yı tanırsınız, çok seversiniz. Çok sevdiğiniz bir arkadaşımız olur. Gerçekten.
Рейхан, я специально приехала из России, я I'm from Russia. Special for you. Я приехала yesterday. Сюда. Я сейчас, Набиль, ты можешь перевести сейчас то, что я скажу? Они даже не догадываются, вы все даже не знаете, какая большая армия поклонников в России. Сейчас. Хорошо. Причем аудитория совершенно разнообразна. От бизнес-леди, студентов, домохозяек, людей разного возраста, молодые, средние, старые, все одинаково влюблены в вас.
Geliyor mu? Ha. Diyor ki Rusya'da Business'ten tutmuş satıcıya kadar herkes sizi izliyor.
Еще дальше, да? Каждый вечер с понедельника по пятницу мы живем только Yemiном. <laughs>
Her akşam saat 19.20'den 20.00'a kadar
Причем мы начинаем онлайн-трансляцию в 7 часов на канале Еди, и потом смотрим свои интернет-вещательные каналы с русским переводом.
Yeminle yaşıyorlar.
У нас уходит 3 часа.
Önce televizyondan izliyorlar, sonra internetten açıp Rus dilinde tercümesini izliyorlarmış Yemin'in.
Мы вам желаем всем счастья.
Her birinize hoşbəxtlik arzu ediyor.
Все очень жалеют нашу Рейхан. Рейхан, когда ты перестанешь плакать?
Reyhan ne zaman ağlamayacaksın artık?
И one question for Emir. Когда ты перестанешь кричать на Рейхан?
Sen ne zaman bağırmayı bırakacaksın Reyhan'a? Diyor ki sesin kısılınca.
Bu arada biz diğer arkadaşlarımızdan sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler getirdik. Onlar da buradaymış gibi yani bizlerle beraberler, gönülleri bizlerle birlikte atıyor.